20. yüzyılın başında Britanya İmparatorluğu hala dünyanın en geniş topraklarına hükmeden devlet konumundaydı. Üç kıtaya yayılmış kolonileri ve küresel ticaret yollarındaki üstünlüğüyle hem ekonomik hem askeri anlamda bir süper güçtü. Ancak dünya üzerindeki egemenliği yalnızca geniş topraklara ya da ticaret ağına dayanmıyordu. Bu hakimiyetin asıl güvencesi denizlerin hakimi olan kraliyet donanmasıydı. Donanma İngilizler için bir askeri gücün yanında ulusal gurur simgesiydi. İngiltere'nin kendisini adada güvende hissedebilmesi okyanusların kontrolü sayesinde mümkün olmaktaydı. Bu yüzden denizlerdeki üstünlük İngiliz halkının gözünde refahın ve özgürlüğün de bir garantisiydi. Yüzyılın başına gelindiğinde İngilizlerin tükettiği her 100 kalorinin 58'i deniz aşırı ülkelerden geliyordu. Yüzyıllar boyunca Britanya denizlerde mutlak bir üstünlük sağlayarak kendisini kıta savaşlarının yıkıcı etkilerinden korumuştu. Trafalgar'dan itibaren denizlere hükmeden dünyaya hükmeder anlayışı ulusal bir inanca dönüşmüştü. Dolayısıyla İngilizler için donanma bir güvenlik teminatıydı. Adanın ana savunma hattıydı. Ancak bu güvenlik anlayışı ve denizlerdeki üstünlük barışın garantisi olmayacaktı. İngilizler 19. yüzyıl boyunca Splendid Isolation, yani görkemli yalnızlık olarak adlandırdıkları bir strateji uygulamıştı. Ada olmanın doğal coğrafi avantajlarına ve deniz gücüne dayanan bu politika çerçevesinde Londra, Avrupa'da yaşanan birçok kriz ve savaş anında ittifak sistemlerine dahil olmaktan kaçınmış, bunun yerine kendi çıkarlarına göre esnek pozisyonlar alabilmişti. Gerektiğinde askeri ya da diplomatik müdahalelerde de bulunmuştu. Ancak 20. yüzyılın başında bu strateji ciddi şekilde sarsılmaya başladı. Dünyanın ekonomik dengeleri değişiyordu. Almanya son çeyrek yüzyılda sanayileşmede muazzam bir atılım gerçekleştirmiş, üretim kapasitesi ve ticaret gücüyle Britanya'nın doğrudan rakibi haline gelmişti. Amerika Birleşik Devletleri de hızla büyüyerek dünya ticaretinde söz sahibi olmaya başlamıştı. Britanya artık yalnız başına dünya ticaretinin tartışmasız hakimi değildi. Artan rekabet İngiltere'yi ekonomik açıdan da daha savunmasız hale getiriyordu. Rusya ile olan rekabetinde Orta Asya ve Uzak Doğu'da sertleşmesi, Fransa'nın Afrika'da genişleme arzusu dengeleyici bir ülke rolünü oynama kozunu ortadan kaldıracaktı. İngilizler ittifak arayışlarına yönelecekti.
Yüzyıl başlarken İngiliz-Alman ilişkilerinde dönüm noktası olan bir süreç başlayacaktı. Almanya'nın genç hükümdarı Kaiser Wilhelm, askeri olan her şeye ilgi duyduğu gibi büyük de bir donanma tutkunuydu. Weltpolitik siyaseti doğrultusunda her alanda zirveye oynamak isteyen Kaiser, 1894 yılında Alfred Mahon tarafından kaleme alınan Deniz Gücünün Tarih Üzerindeki Etkisi kitabını okumuştu. Eserden çok etkilenen Kaiser, derhal deniz gücünü arttırmak için planlar yapmaya başladı. Ertesi yıl Reichstag'dan 36 kruvazör için finansman talebinde bulunan Kaiser, sadece 4 gemi için onay alabilmişti. Alman meclisi Kaiser'den farklı düşünmekteydi. Bunun üzerine Kaiser, 1897 yılında Uzak Doğu'da görevde olan Alfred von Tirpitz'i geri çağırdı. Tirpitz de Kaiser gibi donanmanın geliştirilmesi, en azından İngiliz donanmasına kafa tutabilecek boyutlara ulaşması gerektiğini düşünmekteydi. İkili arasındaki görüşmelerin ardından Almanya bir dizi filo yasası çıkarmaya karar verdi. 1898'den başlayarak 1912'ye kadar çıkarılacak olan yasalarla Alman donanması hem Avrupa denizlerinde hem de okyanuslarda etkinliğini en üst seviyeye çıkartacaktı. Almanya'nın özellikle donanma noktasında agresif büyümesiyle iki ülke arasında tatsız bir yarış başladı. Bu yarışın zirve noktası ise hiç şüphesiz HMS Dreadnought'tu. Dreadnought bir savaş gemisi değil, adeta bir çağın kapanıp yenisinin açıldığının ilanıydı. 1906 yılında suya indirilen bu dev zırhlı, denizcilik tarihinde bir devrim yaratmıştı. İsmini 16. yüzyılda İngiltere'nin İspanya'ya karşı zaferler kazandığı dönemde kullanılan bir savaş gemisinden alacaktı. Korkmaz anlamına gelen Dreadnought ismi yeni geminin ruhunu da yansıtıyordu. İngiliz Kraliyet Donanması'nın bu dev zırhlısı sahip olduğu hız, silah gücü ve zırhıyla tüm mevcut filoları bir anda demode hale getirmişti. Tamamen büyük kalibreli toplardan oluşan bir ana bataryaya sahip olan Dreadnought, 10 adet 305 mm'lik top bulunduruyordu. Dönemin diğer savaş gemilerine kıyasla çok daha büyük bir ateş gücü bulunan gemi, geleneksel kömürlü makineler yerine daha hafif ve verimli olan türbin motorlarla donatılmıştı. Bu motorlar gemiye saatte 21 knot gibi o dönem için olağanüstü bir hız kazandırmaktaydı. Gemi dönemin gazetelerinde bir devrim olarak nitelendirilecekti. Ancak bu teknolojik zafer aynı zamanda bir kabusun da başlangıcıydı.
Almanlar için bu gelişme büyük bir meydan okumaydı. Alman donanması İngiltere'nin bu büyük atılımına cevap vermek için üretim kapasitesini de en üst noktaya çıkartacak, kendi dreadnoughtlarını inşa etmek için var gücüyle çalışacaktı. Tirpitz'in formülü ise basitti. Ona göre güçlü bir donanma savaş gemilerinin namlularından çok daha fazlasını temsil ediyordu. Diplomasi masasında ağırlık, uluslararası ilişkilerde tehdit ve gerekirse şantaj aracıydı. Tirpitz, İngiliz donanmasıyla doğrudan bir deniz savaşına girmeye niyetli değildi. Onun planı Almanya'nın İngiliz filosunun tam dengi olmasa da ona ciddi zarar verebilecek büyüklükte bir kuvvet inşa etmesiydi. Böylece Londra, Berlin'e karşı savaş ilan etmeden önce iki kez düşünecekti. Çünkü savaşın sonunda kendisinin de ağır darbeler alacağını bilecekti. Bu teori ileride risk teorisi adıyla anılacaktı. 1898 ve 1900 donanma yasaları işte bu stratejik hesapla Alman parlamentosundan geçirildi. Resmi açıklamalarda yeni filonun sadece Alman çıkarlarını korumaya yönelik olduğu öne sürülmekteydi. Ancak gerçek daha farklıydı. Almanya, Britanya İmparatorluğu'nun sinir uçlarına dokunmak istiyordu. Tirpitz, donanma büyüklüğünü ve yeni savaş gemilerini planlarken Britanya'nın duygusal zaaflarını, özellikle de deniz üstünlüğüne dair ulusal gururunu hedef alıyordu. Almanlar, İngiltere'nin filosunun %60'ı kadar bir güce ulaşırsa Londra için savaş riski çok yüksek olacak, bu da Almanya'ya diplomatik şantaj yapma gücü sağlayacaktı. Ancak Almanların bu planı İngiltere'de beklenmedik bir tepkiyle karşılanacaktı. Devlet üzerindeki kamuoyu baskısı had safhaya çıkmıştı. Halk Almanlara bir cevap verilmesini arzu ediyordu. Nitekim 1909'da kamuoyunun baskısıyla büyük bir donanma kampanyası başlatıldı. Bu kampanyanın en öne çıkan sloganı "We want eight and we won't wait" olacaktı. Halk 8 tane istiyoruz ve beklemeyeceğiz diye haykırmaktaydı. O günlerde İçişleri Bakanı olan Winston Churchill, donanma programı üzerine gerçekleşen müzakereler sonucunda konuyu özetleyen bir beyanda bulunacaktı. Amirallik 6 gemi talep etti. Ekonomistler 4 gemi önerdi ve sonunda 8 gemide uzlaştık. Ancak bu silahlanma yarışı yalnızca donanma rekabetiyle sınırlı kalmadı. Yüzyılın hemen başında yaşanan Fas krizleri gibi İngiltere ile Almanya'nın karşı karşıya geldiği hadiseler derin bir güvensizlik oluştuğunu gösteren dönüm noktalarıydı. Bu dönüm noktaları İngiltere'nin izlediği görkemli yalnızlığı tamamen terk etmesiyle sonuçlanacaktı.
İngilizler yükselen Almanya tehdidine karşı 1904'te Fransa ile Entente Cordiale yani dostane anlaşmaya imza atmıştı. Aslında bu anlaşma başlangıçta bir askeri ittifak olmaktan ziyade sömürgeler konusunda yaşanan çıkar çatışmaları üzerine bir mutabakattı. Yüzyılın son çeyreğinde Britanya ile Fransa arasında birçok gerginlik yaşanmıştı. Sudan'da yaşanan Faşoda krizi gibi olaylar iki ülkeyi savaşın eşiğine getirmişti. Afrika kıtası hem Britanya'nın hem de Fransa'nın emperyal hedeflerinin kesişim noktasıydı. Özellikle Nil üzerindeki egemenlik ve Batı Afrika'da çıkar çatışmaları iki imparatorluk arasında kronik bir gerilim yaratmıştı. Fakat Almanya'nın yükselişi bu eski rekabeti geri plana itmeyi mümkün kıldı. Artık Londra ve Paris için birbirleriyle mücadele etmektense ortak bir tehdide karşı safları sıklaştırmak daha akılcı görünmekteydi. İşte Entente Cordiale bu koşullarda doğdu. Britanya, Mısır üzerindeki hakimiyetini Fransa'ya kabul ettiriyor, karşılığında Fas'taki Fransız çıkarlarına müdahale etmeyeceğini taahhüt ediyordu. Diğer küçük sömürge kavgaları da anlaşmayla düzenlenmişti. Ne var ki Entente Cordiale'in etkisi zamanla sömürge düzenlemesinin çok ötesine geçti. Anlaşmanın yarattığı güven atmosferi her iki ülkenin de giderek artan Alman tehdidine karşı birbirine daha fazla yakınlaşmasına zemin hazırladı. Almanya'nın 1905 yılında Fas'a müdahalesiyle başlayan 1. Fas krizi bu yakınlaşmayı hızlandırdı. Almanların Fransa'nın Fas'taki nüfuzuna meydan okuması Paris'te ciddi bir alarma yol açtı. Fransızlar böylesi bir baskıya karşı yalnız kalamayacaklarını fark ettiklerinde gözlerini Londra'ya çevirdiler. İngilizler açısından da Almanya'nın agresif diplomasisi kaygı vericiydi. Britanya, Avrupa kıtasında bir gücün tek başına hegemonya kurmasını her zaman engellemeye çalışmıştı. Almanya'nın artan cüretkarlığı İngiltere için eski denge politikalarının yeniden hayati hale geldiğini gösteriyordu. Bu süreçte askeri alanda da bazı gizli hazırlıklar yapılmaya başlandı. 1905-1906 yıllarında Fransız ve İngiliz genelkurmayları arasında gizli askeri görüşmeler düzenlendi. Bu toplantılarda bir Avrupa Savaşı durumunda İngiliz ordusunun nasıl bir destek vereceği, hangi bölgelerde konuşlanacağı gibi konular ele alındı. Ancak Londra hükümeti özellikle Liberal Parti içindeki savaş karşıtı kanadın hassasiyetleri nedeniyle bu askeri yakınlaşmanın kamuoyuna duyurulmasını istemiyordu. Dışişleri Bakanı Sir Edward Grey, bu işbirliğinin parlamentoya dahi açıklanmamasını sağlayarak resmi tarafsızlık politikasını sürdürdü. İngiliz halkı hükümetlerinin olası bir Avrupa Savaşı'nda hangi safta yer alacağını bilmiyordu. Almanlar mevcut statükoyu o kadar sarsacaktı ki neredeyse 1000 yıldır birbirine düşman olan bu iki ülke kader birliği yapmak zorunda kalacaktı.
Üstelik Almanya sadece bu iki devleti rahatsız etmiyordu. Rusya da yükselen, güçlenen ve kendisinden gün gün uzaklaşan komşusuna karşı son derece tedirgindi. İngilizler bir yandan Fransızlarla görüşürken bir yandan da Ruslarla flört etmekteydi. Nitekim 1907 yılında imzalanan Rus-İngiliz İttifakı tarihe üçlü itilaf olarak geçecek ittifakın doğmasına vesile olmuştu. İngilizler dışarıda yeni bir ittifak inşa ederken içeride çok daha parçalanmış bir yapıya sahipti. İmparatorluk dışarıdan göründüğü kadar sağlam değildi. Ada içindeki siyasi ve toplumsal dengeler pamuk ipliğine bağlıydı. Parlamentoda Liberal Parti'nin radikal kanadı askeri hazırlıklara karşı çıkarken muhafazakar kesim Almanya'ya karşı daha sert bir tavır alınmasını talep ediyordu. Kabine toplantılarında dahi büyük fikir ayrılıkları yaşanıyor, ulusal savunma politikası konusunda ortak bir zemin bulunamıyordu. Bu görüş ayrılıkları parlamentoyla sınırlı kalmayacaktı. Adanın büyük kentleri toplumsal huzursuzluklarla çalkalanmaktaydı. 1906 yılında iktidara gelen Liberal Parti, refah devleti niteliğinde bir reform sürecine girişti. Lloyd George'un önderliğinde emeklilik yasaları, işsizlik sigortası ve işçilerin haklarını güvence altına alan düzenlemeler hazırlandı. Ancak bu reformlar özellikle üst sınıfın ve Lordlar Kamarası'nın sert bir direnişiyle karşılaştı. Büyüyen refahın ülke içerisinde makul bir dağıtımdan uzak olması kitleleri de harekete geçirecekti. Savaşın yaklaştığı günlerde işçi sınıfı tarihe büyük huzursuzluk adıyla geçecek grev dalgalarına başlamıştı. Kömür madenlerinden limanlara, demir yollarından tekstil fabrikalarına kadar ülke çapında yüz binlerce işçi çalışma koşulları yüzünden iş bırakacaktı. Bu grevler daha iyi ücret talebiyle birlikte iş güvenliği, sendikal haklar ve insanca çalışma koşulları taleplerini de içermekteydi. İşverenlerin ve hükümetin grevlere karşı orduyu görevlendirmesi ise yükselen tansiyonun ve parçalanmışlığın önemli bir işaretiydi. İç huzursuzluk yalnızca ekonomi temelinde de değildi. Kadınların siyasi haklar için verdiği mücadele ülke genelinde yeni bir çatışma alanı açmıştı. Süfrajetler yıllar süren barışçıl girişimlerin sonuç vermemesi üzerine daha militan yöntemlere yöneldi. 1912'den itibaren kundaklamalar, vitrin kırma eylemleri ve açlık grevleri gündelik hayatın parçası haline geldi. Kadınlar yalnızca seçme hakkı değil, toplumun tam üyesi olma hakları için direnirken hükümetin uyguladığı sert yöntemler kamu vicdanında ciddi yaralar açtı.
Tüm bu çalkantılar yetmezmiş gibi Birleşik Krallığın en kırılgan meselesi olan İrlanda sorununda da kriz derinleşiyordu. 1912'de Başbakan Asquith'in liderliğindeki liberal hükümet uzun zamandır gündemde olan Home Rule, yani özerk yönetim tasarısını tekrar parlamentoya sundu. Bu yasa İrlanda'ya sınırlı bir özerklik tanıyor, Dublin'de bir parlamento kurulmasını ve bazı yerel yetkilerin İrlandalılara verilmesini öngörüyordu. Ancak bu adım Ulster Hareketi tarafından ihanet olarak yorumlanacaktı. Ulster'de özellikle Protestan işçi sınıfı ve burjuvazi, İrlanda'nın Katolik bir çoğunluk tarafından yönetileceği bir düzende azınlığa düşecekleri ve dini haklarını kaybedecekleri korkusuyla sert bir muhalefet yürütmeye başladı. Edward Carson liderliğindeki Birleşme Hareketi 1912'de tam 500 bin kişinin imza atacağı Ulster yeminini ilan ederek yasaya açıkça baş kaldıracaktı. Protestanlar İrlanda'nın Katolik çoğunluk tarafından yönetilmesi halinde dini haklarının ve sosyal konumlarının tehlikeye düşeceğinden korkuyordu. Bu korku siyasi söylemde kalmadı. 1913 yılında Home Rule'a karşı koymak için Ulster Volunteer Force adında 100 bin kişilik bir paramiliter birlik de kurulacaktı. Ulster gönüllüleri kısa süre içerisinde Almanya'dan gizlice silah sevkiyatı da yapacaktı. Dünya dolu dizgin bir savaşa doğru giderken Birleşik Krallık ilk savaşı kendi içerisinde yaşamak üzereydi. Buna karşılık Katolik İrlanda milliyetçileri de Irish Volunteers, yani İrlandalı Gönüllüler adını verdikleri kendi paramiliter örgütlerini kuracaktı. Artık İrlanda'da iki ayrı ordu vardı ve her iki tarafta adeta yaklaşan bir iç savaşın provasını yapıyordu. Savaş bulutları Avrupa'nın üzerinde gezinmeye başlarken ada çoktan kara bulutlar arasında bir fırtınanın içine girmişti. Büyük savaşın patlak vermesiyle ertelenecek İrlanda meselesi Birleşik Krallık için adeta patlamaya hazır bir bomba olacaktı.